Evet arkadaşlar, e, Hacer Ormanları'na gidiyoruz demiştik. Yolu bayağı ayarladık. Güzel bir e, manzarayla karşı karşıyayız burada. Böyle güzel bir e, vadi içinde gölümüz var. Rüzgar güllerinden geçtik, güzel yollardan geçtik. Ve böyle manzarayla karşı karşıyayız. Az kaldı.
Evet, araç geçmediği için, altı değdiği için şu an yolun ortasındaki taşları temizliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün Hacer Ormanları'na geldik. Bu güzel on bir kilometrelik yolu hep beraber yürüyüp Hacer Ormanları'nı beraber keşfedeceğiz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, Hacer Ormanı kamp alanına gitmek için şu anda üç yol ağzına geldik. Ee, nereye gideceğim diye düşünürseniz burada birinci yol var. Burada Yedi Göller tabelasını gösteren bir e, tabelamız var. Yedi Göller tabelasını görür görmez hemen buradan sağa dönüyorsunuz. Kamp alanımız ileride.
O kadar yol geldik de değdi. Manzara güzel. Neyli tavuk bu? He? Körülü mü? <laughs> Biberli tavuk. Bu neyli tavuk?
Domatesli.
Domatesli tavuk. Neyse gönüller bir olsun, boş ver.
Hadi de bakalım.
Ayransız olsun. Afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun. Aç ağzını kanka.
Hmm, çok güzel olmuş. Bunu kapatmak zorunda mı? Ya da bitirecekler. Evet arkadaşlar, şu anda çatılarımızı kurduk. Hacer ormanlarındayız. Ee, yarın gün doğumuyla beraber uyanacağız. Daha sonra e, Hacer ormanlarının içini gezeceğiz. E, bugün pek gezme fırsatımız olmadı. E, yol bayağı uzun sürdü. Zorlu bir yol. E, bir dört saat, dört buçuk saat falan e, sürdü buraya ulaşmamız. O yüzden e, pek gezemedik ormanın içini. Yarın e, size gün doğumuyla beraber ormanın içini gezdireceğim. Şimdi hepinize iyi geceler. Görüşürüz. Evet, günaydın arkadaşlar. Güzel bir sabaha uyandık. Saatimiz dokuz. Biraz sonra kahvaltı yapacağız. Dün gece yatarken dediğim gibi çok gezememiştik Hacer Ormanı'ndan. Çünkü biraz geç kalmıştık buraya. Yolculuktan dolayı. Şimdi şöyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Buraları hep gezeceğiz.
Emre arkadaşımız hepimizden önce uyandı.
Günaydın.
<laughs> Günaydın kanka. Ne yapıyorsun?
Çay yapıyorum size.
Çay mı yapıyorsun? Eline sağlık.
Göster göster. Yemeğimizi göster.
<laughs> Çaydanlığı niye böyle güzel koydun? Daha güzel demlensin diye değil mi?
Endemik çadıra selam. Gezmeye devam.
<laughs> Slogan bu değil mi? <laughs> Bu niye böyle dökülüyor?
Çekiyor musun şu an?
Kola döker gibi.
Hangi kola?
Evet, kahvaltımızı yapıp gezimize başlayacağız. Değil mi lan?
Helal.
Evet, kamp alanımız bu şekilde. Ee, burada kamp yapan arkadaşlara kolaylık sağlaması için e, tuvalet, banyo da yapılmış. Yani bir dağ evi tarzında bir yer yapılmış aslında şurada. Biraz sonra oraya da gidip içine bir bakalım. Cidden mükemmel bir yer. Özellikle böyle tuvaletin veya banyonun yanınızda olması bazı insanlar için cidden önemli. Oraya doğru gidiyoruz. Arkanızda da şöyle güzel bir dağ var. Evet, şimdi dağ evine doğru gidiyoruz. Burada hemen dağ evine gitmeden önce burada bir su kaynağımız var.
Gel gel bir su gösterelim gel.
Suyu cidden buz gibi. Nasıl Emre?
Çölde, çölde su bulduk.
Çok soğuk değil mi? <laughs>
Buz gibi bir su.
Bu da dağdan geliyor. Şu şekilde. Böyle bir yere güzel düşünmüş değil mi Emre?
Çok güzel düşünmüşler. Tertemiz, buz gibi su.
Evet.
İçmeye doyamazsınız.
İçilebiliyor.
İçmeye doyamazsınız.
Cidden buz gibi.
Hadi bir iç bakalım.
İçelim bakalım. Oo. <laughs>
Dişlerin sızladı mı?
Oo, dişlerim dondu vallahi. Cidden çok güzel. Evet, şu anda e, bahsettiğim dağ evinin buradayım. Şimdi içini gezdireceğim size. Hadi gidip bakalım. Burası daha gölgelik. Biz kahvaltımızı burada yaptık. Şu şekilde bir balkonu var. Gayet hoş düşünülmüş. Şu şekilde. Gene manzaraya karşı. Bu manzarada kahvaltı yapmak. Evet, şimdi içeriye bakalım. İçerisi bu şekilde arkadaşlar. Burada bir masamız var. İşte ya yemek yapmak için ya da böyle eşyalarımızı koymak için bir masamız var. Ortada sobamız var. Kışın gelen arkadaşlar için. Gayet otantik. E, duvarlarımız galiba çam. Çamdan yapılmış. Yani bir aile gelip veya e, çok kötü hava koşullarında kamp yapmaya gelip mahsur kalan arkadaşlar burada kalabilirler. Gayet sobamız da var zaten dediğim gibi. Burada soba haricinde şu şekilde şöminemiz var. Kapaklı. Evet. Buraya odun bırakmışlar. Yakmamız için. İçeri tarafta mutfağımız var. Bu şekilde. Suyumuz akıyor mu? Evet, suyumuz akıyor. Yani iki bin iki yüz metrede hiçbir yapının bulunmadığı bir yerde böyle bir barakanın olması gayet güzel. Ee, bir de herkese açık umumi bir yer, yol, bir de herkese açık bir de herkese açık umumi bir yer olmasına rağmen cidden temiz sayılacak bir yer. Yani şu odunları görmesek, külleri görmesek cidden temiz bir yer. Evet. Dağ evimizde bu şekilde. Tuvalet hemen bunun arkasında. Orası da gayet temiz. Ee, güzel bir yer. Burayı herkese tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda ikinci kamp alanındayız. Burada duş, W C ve e, barınacak bir ev yok. Dağ evi yok yani. Burası direkt çadıra yönelik bir yer. Burada da yine e, karşınızda Hacer Ormanları, hatta daha dibindesiniz öteki yere, öteki yere nazaran. Ve yine karşınızda muhteşem güzelliğiyle Aladağlar. Evet, şu anda içine kadar girdim ormanın. Bu şekilde hepsi arkamda. Dediğim gibi burası ikinci kamp alanımız. Yani ikinci çadır atılabilecek bir yer. Burası daha ormanla iç içe. Ee, biraz daha öteki yere nazaran sessiz, oraya biraz daha fazla e, insan gelip gidiyor. Ama burada tamamıyla ağaçlarla ve dağlarla iç, iç içesiniz. Bu şekilde. Buranın da dezavantajı, esas ana kampın olduğu yerde su bulunurken burada e, maalesef su yok. Arasında pek bir mesafe yok aslında. Doldurmak isteyen arkadaşlar bir beş yüz altı yüz metre yürüyüp <clears throat> orada su temin edip tekrar buraya gelebilirler tercihlere göre. Hacer Ormanları Türkiye'nin en iyi post orman olması özelliği taşımaktadır. Yedi göllere giriş ve çıkışın gerçekleştirildiği, yaban hayatının var olması ve helikopter iniş çıkış pistinin bulunması Hacer Ormanlarını önemli kılan faktörlerdendir. Türkiye'nin en güzel peyzaj, peyzaj alanı Aladağlar Milli Parkı'nın en önemli ve isim yapmış coğrafyası. Yedigöller, Kapuzbaşı, Kaynak şelaleleri arasında yer alan ve her iki bölgeyi birbirine bağlayan Hacer Orman Boğazı Ulupınar Köyü sınırlarının içerisinde bulunmaktadır.
iki bin iki yüz metre yüksekliğe sahiptir. üç yüz metrenin üzerinde kayaların arasında oluşan basamakların altında yaban keçileri yaşamaktadır. Cidden bir inci niteliğinde bir güzellik. Hacer Ormanı'nda bulunan dört su kaynağının en önemlisi orman merkezinde bulunan ve çevresinde kamp alanı olarak değerlendiren Soğuk Sokullu Pınar'dır. Özür diliyorum, Soğuk Pınar'dır. Dediğim gibi burada göknar, meşe, sedir, ardıç, gürgen ve titrek kavak ve karaçam ormanlarından oluşmaktadır Hacer Ormanları. Turizm, mağaracılık, manzara güzelliğiyle Aladağların mükemmel bir alanıdır. Burayı herkese tavsiye ediyorum ve bekliyorum. Mükemmel bir alan. Ve gerçekten böyle bir iki gün gezmekle bitirilecek bir yer değil. Yani gezmelere doyamayacağınız bir yer. Yeşilin her tonu mevcut. Dağlarda karlar, dağların renkleri ona keza insanı kendi içine çekiyor. Evet arkadaşlar, yürüyüş parkurumuzun bir kısmında şöyle bir seyir terası yapmışlar. Onu size göstermek istiyorum. Oraya doğru çıkalım. Burada bir pırnal meşesi var. Merhaba Emre, nasıl manzara?
Merhaba.
<laughs>
Çok güzel, çok güzel esinti var. Biraz mikrofonda yorabilirsin e, izleyici arkadaşları. Ama manzara şahane.
O zaman gidelim bakalım.
Buyurun efendim, buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzda Hacer Ormanları'nı gezdik. Kampımı yaptık, kampımızı yaptık ve seyir tepesine çıktık. Cidden çok güzel bir manzarası var. Herkes buraya bekliyoruz. Dağlarla ve ormanlarla iç içesiniz. Mükemmel bir atmosfer var. Doğada kalın. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.